Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün modelimizde üç renk kullanacağım. Yazmanın kendi renginden olan mavi rengimiz var. Yanında krem rengi ve yeşil rengimizi kullanacağız arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zürafamız hazır. Bu şekilde yeşil ipimizle hemen başlayalım. Yeşil ipimizin rengi açık bir renk arkadaşlar. Şimdi bir zürafa boş bıraktım. İkinci zürafaya düğüm attım. Buraya bir yuva yapalım. Düğümü sol tarafa aldım. Yuvanın içine yaprak yapacağız şimdi. Pırpır yaptım. Pırpırın üzerine düğüm attım. Yine pırpırın tepesine küçük bir pırpır yaptım. Tekrar yuvaya dönüş yaptım. İniş yaptığım ipin üzerine yine düğüm attım. Pırpır yapacağım yine. Şöyle kenarında dört tane pırpır olan yaprak yapacağız. Her modele yakışan bir yaprak arkadaşlar. Hangi modeli yaparsak yapalım çok yakışan bir model, yaprak modeli. Yaprağımızı bitirdik. Şimdi küçük bir pırpır yaptım. Yine pırpırın tepesine düğüm attım. Tekrar ipimi kavisli bir şekilde indirdim. Şöyle yuvanın içine düğüm attım. Şimdi zeminden zürafalar yapalım. Burada istediğiniz sayıda zürafalar yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde dört tane zürafa yaptım.
Şimdi beşinci zürafaya ben dönüş yaptım. İçine pırpır yapacağım hemen. Küçücük pırpır yaptım. Pırpırın başına düğüm attım. Yine buraya küçük pırpır yapacağım. Tekrar aynı yere dönüş yaptım. Yandaki zürafaya geçiş yaptım. Yine buraya bir zürafa yaptım ve içine düğüm attım. Yine aynı şekilde ara modelimiz, ara çimenimiz bu şekilde yapacağız. Evet, ben model olduğu için arkadaşlar ara modelini çok fazla yapmayacağım. Her zaman söylediğim gibi istediğiniz sayılarda, istediğiniz aralıkta ara modeli yapabilirsiniz. üç tane ara modelinden yapacağım. Tekrar zürafalar yaptıktan sonra yaprak ve dal kısmını yapacağım. dört zürafanın arkasından bir zürafa boş bıraktım. İkinci zürafaya düğüm attım. Tekrar yine yuva yaptım buraya. Yuvanın içine tekrar pırpırlı yaprağımızdan yapacağız. İkinci yaprağımızı ve dalımızı yapıp hemen tekrar dönüş yapalım arkadaşlar. Mavi renk ipimi aldım arkadaşlar. Şimdi dalımızın üzerine düğüm atalım. İpimizi sabitleyeceğiz buraya. Şimdi dalımızın üzerine üç tane zürafa yapacağım. üç tane zürafayı yaptık. Üstten ip atarak ilk yaptığım zürafaya tekrar dönüş yaptım. Artırma yapacağız arkadaşlar kenardan. Yine aynı zürafanın içine tekrar zürafa yaptım kenara.
İkinci zürafaya geçiş yaptım. Üçüncü zürafaya yine zürafa yaptım. Üçüncü zürafanın içine tekrar zürafa yaptım. Artırma yaptık. Bakın üç zürafamız dört oldu. Yine üstten ip atarak ilk yaptığım zürafaya geçiş yaptım. Yine artırma yapacağım. Sağdan ve soldan artırma yaparak dört sayımız beşe ulaşacak. Evet, bu şekilde sayımız beş oldu. Şimdi son yaptığım zürafaya, zürafanın içine düğüm attım şöyle kenardan ve sol taraftan baştaki zürafaya düğüm attım. İpimi burada bol bıraktım arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir yuva yapar gibi ipimiz gergin değil. Şimdi mavi ipimizi bıraktık arkadaşlar. Kenarda krem renkte olan ipimi aldım. İpimin ucunu sağ tarafa getirdim. Yine kenara düğüm atalım. Şöyle. Bakın bu şekilde ipimiz iki kat haline geldi. Buraya pırpırlar yapacağız şimdi. Şöyle ilk pırpırı yaptım. Yanına bir sık iğne yapacağım. İkinci pırpırı yapacağım. Yanına sık iğne yaptım. Sırasıyla pırpırlar yapalım böyle.
Bir sık iğne, bir pırpır sırayla yapacağız. Arkadaşlar bu modeli e, mekik oyası yapan arkadaşımızın kanalında görmüştüm. E, ben çok beğenmiştim. Bu kısmı tamamen mekik oyasından yapmıştı. Ben iğne oyasından denemek istedim arkadaşlar. Burada krem renkte olan ipimi keseceğim. Yine mavi renkte olan ipimi aldım elime. Her pırpırın üzerinden yine pırpırlar yapacağım. Bu şekilde. Şöyle aradan düğüm atacağız. Evet, düğümlerinizi sık atın arkadaşlar. Bakın bu şekilde her pırpırın üzerinden ip atarak yine pırpır yapıyoruz.
Bakın bu şekilde modelimiz. İpimizi keselim. İkinci yaprağımızı da hemen yapıp dönelim. Evet arkadaşlar, mekik oyasından iğne oyasına çevirdiğimiz modelimiz bakın bu şekilde çok güzel, farklı bir model oldu. İstersek mekik oyasından iğne oyasına, tığ oyasına çevirebiliriz modelleri. Yapacak olan arkadaşlarımıza kolay gelsin. Modellerimi beğeniyorsanız videoyu izledikten sonra beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Emeğimize destek olmak için beğenip yorum yazmayı unutmayınız. Yeni videolarda görüşene kadar Allah'a emanet olun.